Dün akşam Anadolu Ajansı, Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'un Türkiye'nin F-35 programından resmi olarak çıkarıldığına ilişkin Ankara'ya bildirimde bulunduğuna dair bir haber geçti. Böylece F-35 konusu Türkiye açısından kapanmış oldu. Her ne kadar bu çeşitli kesimlerde bir hayal kırıklığı, Türk-Amerikan ilişkileri bakımından sıkıntılı bir durum gibi değerlendiriyor olsa da başından beri F-35 programında bulunmaya itiraz eden bir gazeteci olarak doğrusu bu yeni durumdan resmi olarak Türkiye'nin programdan çıkarılmış olmasından oldukça memnunum. Buna ilişkin tabii Türkiye neden F-35 almamalı konusunda pek çok yazı yazdım. Neden Türkiye'nin F-35 programında olmaması gerektiğini hem F-35'in çalışma prensiplerine dair ortaya çıkmış çeşitli raporlara dayanarak hem de Türkiye'nin ulusal savunma perspektifi bağlamında çeşitli yanıtlar aramaya çalıştım geçtiğimiz dönemlerde. Amerika'nın Türkiye'yi S-400 aldığı için F-35 programından çıkarması aslında bana göre tersinden bir iyilik, bir cezalandırma değil. Hatta bu büyük bir fırsat. Yani o nedenle Türkiye zaten başından beri F-35 programına dönmek yerine ve Amerikan yaptırımlarından kurtulmak adına S-400'lere Girit formülü gibi çeşitli formüller aramak yerine enerjisini F-35 için bugüne kadar yatırdığı parayı kurtarmaya ayırmalıydı. Türkiye'nin belki de F-35 konusunda olabilecek tek kaybı F-35'in kimi parçalarının Türkiye'de üretilmesinden kaynaklı kayıplardır. Onun dışında kıyaslanmayacak değerde önemli kazançlar vardır Türkiye'nin bu programda olmaması. Öncelikle belki bir teknik bakımdan neden F-35'te olmamamız gerektiğini aktarmamız gerekebilir. Birkaç maddede özetleyelim. Bu yılın başında bir Pentagon Test Değerlendirme Ofisi'nin F-35'lerle ilgili yaptığı araştırma vardı. Her yıl yapıyor bunu. Tam 871 kusur tespit etti Pentagon Test ve Değerlendirme Ofisi F-35'lerde. Kasım 2019'daki testlerde ofisin yaptığı tespit sırasındaki kusur sayısı 873'tü. Bu programın test birimi direktörü Robert Miller hataların çoğunun Nisan 2018'de tamamlanan geliştirme ve tanıtım aşamalarından önce tespit edildiğini, o dönemde 941 kusurun olduğunu belirtti. Bu şu demek, 2,5 yılda F-35'in 941 kusurundan sadece 70'i düzeltilmiş, son bir yılda da sadece ikisi giderilebilmiş, hala 871 kusuru var. Diğer yandan F-35'lerle ilgili ilginç kazalar tabii ajanslara düşüyor son dönemde. Geçen ay örneğin bir F-35 gece uçuşu sırasında kendi kendini vurmuştu. Gece görevi için havalanan F-35'ten ateşlenen 25 milimetrelik bir mermi namlu ağzından çıktıktan sonra infilak etmiş ve uçağın gövdesine uçuşçuların A sınıfı diye tabir ettiği bir hasar bırakmıştı. Bir diğer teknik neden şu, Forbes'un yaptığı bir analiz var. F-35'leri analiz ettiği yayınında Amerikan Hava Kuvvetleri'nin gizli F-35 avcısının başarısız olduğunu kabul ettiğine dair bir değerlendirme yaptı dergi. Dergiye konuşan uzmanların aslında başka bir savaş uçağına ihtiyaç duyulduğunu söylediği bilgisi var. Bu da 26 Şubat 2021 tarihli Forbes'un haberiydi. Bu arada Amerikan Sayıştay'ının kongreye sunduğu yıllık raporda da F-35'lerle ilgili ilginç değerlendirmeler var. Pentagon'un F-35 savaş uçaklarını 6 ayda bir yenileme projesinin 2 milyar dolar ek maliyet getirdiği belirtiliyor Sayıştay'ın raporuna göre. Raporda yaklaşık 20 yıldır süren ve şimdiye kadar 398 milyar dolara mal olan programa ilişkin çok ciddi endişeler dile getiriliyor. Bu da 20 Mart 2021'in bir haberiydi. Diğer yandan Trump'ın son savunma bakan vekili Christopher Miller, üstelik bu eski bir askerdir, F-35'ler için ilginç bir değerlendirme yapmıştı. Bu yılın başında 22 Ocak'ta 5 para etmez demişti. Bir diğer asker, İngiltere'nin eski Genelkurmay Başkanı Lord Richard Dannatt da yine Mart ayında 15 Mart'ta F-35 uçaklarının İngiliz ordusunu iflasa sürüklediği uyarısında bulunmuştu. Ülkesinin 138 adet F-35 satın alma planının büyük ihtimalle 48'e kadar düşeceğini belirtmişti. Bir diğer önemli haber yine geçen ay Amerika'nın The National Interest dergisi de Rus S-400 hava savunma sisteminin hayalet uçak denilen F-35'leri tespit edebildiğini yazmıştı. Dolayısıyla 20 yıllık bir büyük projeden çıka çıka bunlar çıkmış oldu. Bu teknik ve ekonomik tablo tabii açıkça gösteriyor ki Türkiye'nin F-35'ten çıkarılması öyle büyük bir kayıp değil. Hatta tersinden bence büyük de bir şans. Çünkü bu teknik ve ekonomik tablo tersi bile olsaydı, her şey daha iyi olsaydı bile Türkiye'nin F-35 programında bulunmamasında sayısız yarar vardı. Çünkü konunun bir ulusal silahlanma boyutu var. Uzun vadede konunun teknik ve ekonomik yönünden çok çok daha önemli bir konu bu. Şöyle ki Türk Hava Kuvvetleri zaten oranı çok yüksek bir şekilde ABD'ye bağımlı. F-35 ile bu neredeyse tamamen Amerika'ya bağımlılığa dönüşecekti. Bu da ulusal savunma bakımından olabildiğince sorunlu bir durum. Bunun ne kadar sorunlu olduğunun da en iyi bilen aslında Türk Deniz Kuvvetleri. Nitekim 90'larda temeli atılan Milli Gemi Projesi MİLGEM'le Türk Deniz Kuvvetleri o bağımlılığı kırdı. Şimdi kendi gemisini yapıyor. Üstelik dışarıya da gemi satar hale geldi.
Türkiye ulusal savunmada tabii tek bir adrese bağımlı olmasının olumsuz sonuçlarını bugüne kadar çokça yaşadı. En önemli hatırladıklarımız Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonraydı. Amerikan ambargosu uygulandı. O ambargonun dersiyle Türkiye Aselsan, Roketsan, Havelsan gibi ulusal savunma kurumlarını oluşturdu ve bunlar aslında Milgem projesinin bugünkü başarılarında çok etkin kurumlar olarak da önümüzde duruyorlar. Dolayısıyla Türkiye silahlanmada, denizde olduğu gibi havada da yerli üretimi esas alan bir çizgi izlemeli. Kuşkusuz Türkiye'nin bugün 5. nesil savaş uçağı üretmesi ya da bir füze savunma sistemi üretmesi kısa vadede, hatta orta vadede hiç mümkün değil, olası değil. Ama ulusal çıkarları gözeten bir silahlanma yaklaşımı sergileyerek o noktaya doğru gidilebilir. Ne yapılabilir? İki konu var burada ne yapılmalı konusu. Bir kere tek adrese bağımlılığı azaltmak için silah envanteri bir kere çeşitlendirilmeli. Başka ülkelerden de alım yapılmalı. Yani her silahı Amerika'dan değil, belli oranlarda Rusya'dan, belli oranlarda Çin'den, belli oranlarda İngiltere, Almanya, yani farklı adreslerden alarak envanteri çeşitlendirmek lazım. Böylece tek bir yere bağımlı olmamak, her zaman elinin altında alternatifinin olması gibi bir durum olur. Niye böyle? Anımsayın, terörle mücadele nedeniyle Almanya Türkiye'ye sattığı Leopard tanklarının kullanılmasını istememişti. Şimdi böylesi durumlar için alternatiflerinizin olması gerekir. Bu bakımdan envanterin çeşitlendirilmesi önemli. İkincisi şu, ulusal çıkarları gözeten silahlanma yaklaşımı açısından uzun vadede yerli üretime geçebilmek için demin söylediğimiz o envanter çeşitlendirme içerisinde alternatif yaptığınız alımlar A. Teknoloji transferine, B. Ortak üretim şartlarına zorlanmalıdır. Yani bu şartlarla Türkiye bir silah alımı yapmaya çalışmalıdır. Bu bir stratejik yaklaşım olacaktır ve hem savunmanın ulusal olmasını hem de ekonomik olmasını hem de yetkin bir insan kaynağının orta ve uzun vadede oluşturulmasını sağlayacaktır. Bu bakımdan F-35'lerden Türkiye'nin çıkarılmış olmasının bu perspektifli bir stratejik silahlanma yaklaşımına gitmek için bir araç olması dileğiyle diyelim.